Aslında daha çok İngilizce'deki soul yerine spirit kelimesinin karşılığı tin. O çok ayrı bir konu, farklı bir yerde yaparız. Spirit ve soul, yani tin ve ruh ayrımını değinmek için ne zaman yaparız bilmiyorum. Ancak şimdilik konumuz Eş, Sur, Kut ve Tin. Kut da kutlu olsun biliyorsunuz. Atlarda ve insanlarda bulunur sadece. Tin sadece insanlarda. Eş tüm evrenin tözüdür. Tüm yaşayanların. Sur ve sür dediğimiz şey ise arkadaşlar Tanrı'nın ateşi olarak adlandırılır şamanlar tarafından. Hatta şu an günümüzdeki biyoenerjinin de temelini bu mantık oluşturuyor. Sür kavramı. Tanrı ateşidir, bir çeşit ruhtur. Yani aslında Tanrı kıvılcımı diyeceğimiz bir ruh, koruyucu ruh anlamındadır. Yani gök koruyucu ruhları, yer koruyucu ruhları olarak çevirebiliriz. Benzetmede kusur olmaz umarım. Bu iyeler arkadaşlar hemen her yerde olmakla birlikte eski Türklerin yaşayışını oldukça etkilemiş haldedir. Örneğin yıldırım ve şimşek olduğu zaman mesela Türkler gidip göğe ok atıyorlarmış. Başka bir evrende Adana gibi ya da çadırların önlerine süt falan döküyorlar. Ya da bir dağın kenarından geçerken dağ iyesi ürkmesin ya da çekin bir şey olmasın diyerekten, kızmasın bize diyerekten böyle biraz kımız ya da su, elinde ne içecek varsa işte onları dökmeyi tercih ediyorlar. İyeler aslında ne tanrılar ne insanlar. Bu arada bir görüşe göre de atalar kültü, kültler videosu olacak. Bundan sonra gelir büyük ihtimal. Atalar iyelere dönüşebiliyor. Bulundukları yerlerin temelinde koruyucu ruhları, oranın sahipleri. Bu genel olarak hala günümüze kadar gelmiştir bunlar. Ya bir iki tane mesela güzel bir örnek yapayım ki yani bu konuları, iye kavramını anlattıktan sonra çeşitli iyeleri